Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizler de benim gibi bu şekilde paskalya ve yılbaşı çiçekleri yetiştiriyorsanız ve çok canlı ve yapraklarının devamlı uzamasını, çiçek açmasını istiyorsanız gerçekten çok basit bir şekilde bunu uygulayıp çiçeklerinizin bu kadar sağlıklı olmasını sağlayabilirsiniz. Yeni yeni yapraklar çıkartmasını ve hızlıca çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için uygulamamızda ne kullanıyoruz arkadaşlar? Mısır nişastası mutlaka her yerde var. Mısır nişastasından bir yemek kaşığını alıp sulama kabımızın içerisinde iyice suda erittikten sonra ayda bir kere mutlaka ve mutlaka mısır nişastasıyla beraber yılbaşı ve paskalya çiçeklerimizi suluyoruz ve bu şekilde sağlıklı mis gibi yaprakları oluyor ve çok daha hızlı büyüyor. Bunlar kendi yetiştirdiklerim. Siz de sahip olabilirsiniz. Sevgiler, selamlar.